Cebinden çıkan paraları nereden aldığını söylemezsen yarın kendini cezaevinde bulursun.
Tamam söylerim, anlatırım amirim ama sizden bir şey rica edeceğim.
Ne ricası be? Sen kahvedeki arkadaşınla mı konuşuyorsun burada? He?
Yok amirim, estağfurullah. Parayı nereden bulduğumu kaynanama söylemeyeceksiniz.
Adama bak ya. İçeri girmekten değil de kaynanasından korkuyor. Ya birader sende nasıl bir kaynana var böyle?
Enteresan ya.
Sen niye kalktın ki bu saatte annem?
E, canım sıkıldı. Sen de kapattın kendini buraya.
Yarın için Necip'e takım seçiyorum.
Duyan da yüzlerce takımı var zanneder.
Yok işte. Yazık. Bir bu damatlığı var doğru düzgün. Bir de üç beş gömleği var. Anne ya.
Ha.
Sabah kalksak da böyle erkenden gidip yeni bir takım mı alsak Necip'ime? Ha?
Hava. İstersen sen beni delirtmesen. Ha yavrum? Adam orayı soyduktan sonra evlatçım smoking giyse, frak giyse kaç yazar?
Yine de polis dedi ki mahkemeye saygısını göstermesi için düzgün giyinip gelsin dedi. Hem Necip paraları nereden aldığını kanıtlayacakmış, bana söz verdi.
Aha. Giyiversin şu takımı işte. Çocuğum bak mahkeme masrafı var. Avukat parası var. Dünya kadar iş açtı başımıza. Anlasana kızım.
Aa, ay ben bu bayram için güzel bir gömlek ayırmıştım Necip'e. Sandıktan onu çıkarayım, onu giysin temiz temiz. Çok güzeldi, hatırlıyorum. Çalmış. Anne çalmış.
Demek altılıdan kazandın ha?
He. Ama bak söz verdiniz, kaynanama söylemek yok.
Söyle bakalım hangi altından kazandın?
Elazığ altılısı, üç gün önceki.
Ahmet, sen şu bilgiyi bir doğrulat da gelsin abiciğim.
Tamam.
Demek Elazığ altılısı ha?
Ne dersiniz, çıkar mıyım amirim?
Muhtemelen çıkarsın, merak etme.
Tamam kızım, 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 kızım. Yavrum, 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 yavrum ne olur kurban olurum abam. Abam ne olur kızım, ne olur yavrum. Yavrum ne olur yavrum. Ne olur kızım. Kızım bir sakin ol kurban olayım yavrum. Yavrum ne olur canım. Tamam çocuğum.
Altılısı elli lira vermiş.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun burada? He?
Niye ki?
Bu Elazığ yarışı dediğin gün altılı sadece elli lira vermiş.
Yok canım öyle bir şey olmadı.
Kardeşim sen bizi niye oyalıyorsun ha? Bizimle maytap mı geçiyorsun sen?
Yok amirim estağfurullah. Bizim Feridun'la oynadık. Feridun dedi ki kazandık, yarısını getirdi verdi bana.
Kimdir bu Feridun? Nerede buluruz?
Bizim mahallede. Adresini vereyim gider bulursunuz.
Dua et bu Feridun dediklerini onaylasın. Yoksa seni öyle bir sorgu bekliyor ki. Var ya anandan doğduğuna pişman ederim seni. Anladın mı?
Buna cevap vermek zorundayım, kusura bakma. Efendim anne?
Sinan. Yavrum, biliyorum siz yemektesiniz çocuğum ama ben korkuyorum anneciğim. Ablana bir şey oldu. Sesleniyorum cevap vermiyor. Öyle boşluğa öyle takıldı kaldı çocuğum. Bir haller var ne olur gel.
Tamam, tamam anne sen sakin ol. Abla, ablamı sakın yalnız bırakma, tamam mı? Geliyorum ben şimdi.
Sinan ne oldu?
Ya ablam fenalaşmış.
Ne diyorsun ya?
Sinan, Sinan ne oldu?
Ailevi bir mesele. Ama merak etme, biz hallediyoruz.
Hayret bir şey ya. İnsanlık da yapmayacaksın. <clears throat> Aa, şimdi sen bana bir daha anlatsana. Ben ne için yardım edecektim sana?
Hiç mi konuşmadı?
Tek kelime etmedi oğlum. Zulümdür bu. Evladım bu zulümdür. O kadar inandırdı ki bizi. Ya artık bu adam düzeldi, bu adam iyi bir insan oldu bizi. Gelecekte iyi günler bekliyor dedik. Olana bir bak. Arkamızdan bıçağını biliyormuş meğer. Saplayıverdi sırtımızdan yavrum. Hayırsız mı diyeyim, tiran mı diyeyim, zulümkar mı diyeyim? Ha ben ne diyeyim?
Ben sana ne yaptım Necip'im? Ne yaptım ben sana?
Ablacığım, önce bir...
Ben buradan nasıl çıkacağım ablam? Nasıl kurtulacağım?
Havva. Canım sen biraz uyusan mı acaba? Yani kendine gelirsin.
Ne uyuması ya? Ne uyuması?
Yavrum, yavrum ne olur yapma. Yapma kurban olayım. Çocuğum bak, artık hiçbir şey düşünmene gerek yok. Bak ben senin arkandayım annem. Kapı gibi kardeşim var senin çocuğum. Bak Ceyda var. Yavrum ne olur yapma. Bırak o mahpuslarda çürüsün. Sağ komazlar onu oralarda gör bak.
Anne, başlama yine.
Lütfen bana artık ayar vermeyin. Kimse bana ayar vermesin, tamam mı? Ben yıllarca onun çoraplarını yıkadım. Şu kızımı kendine hizmetçi etti. Sen ondan hiçbir şeyi esirgemezken senin rızkından çalan adam el alemden çalmaz mı zannediyorsun?
Anne, bilip bilmeden böyle konuşma. Var mı elinde kanıtın?
Daha ne olsun evladım, baksana şu hale, daha ne olsun? Senin bir açıklaman varsa söyle bana annem, söyle çocuğum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.